ellinci Antalya Altın Portakal Film Festivali'nin açılış gecesinden herkese merhaba, iyi akşamlar.
Ee, Antalya Altın Portakal Film Festivali bu gece ellinci yılını taçlandırıyor ve kapanış töreni öncesinde bizler de Kırmızı Halı'daki heyecanı sizlere yansıtacağız.
Evet, az sonra saat yirmi birden itibaren ödül töreni başlayacak ama şimdi Kırmızı Halı'da birçok sanatçının geçişini göstereceğiz sizlerle. Onlarla sohbetler gerçekleşeceğiz, gerçekleştireceğiz.
En güzel kıyafetleriyle geçiyorlar. En güzel kıyafetlerinden biriyle aramızda olan isimlerden biri de Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mustafa Akaydın.
Aynen öyle. Mustafa Bey, öncelikle nasılsınız? Bir ellinci yılı geride bırakmış olmanın duygularını alalım sizden.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, C N N izleyicilerine Antalya'dan sevgilerimi sunuyorum. Tabii heyecanlı bir hafta yaşadık. Özellikle ellinci yılın gururu, Antalya halkı adına mutluluğu vardı. Tabii ki çok doğal olarak da heyecanı vardı. Böyle önemli bir, e, çok uzun soluklu bir festivalin, e, gecesini yaşamak. Bugün de öyleyiz. Sanıyorum, e, güzel bir sonuçla, e, bitireceğiz geceyi. Çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz size ve kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Festival için de ayrıca tebrik ediyoruz.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Daha devamını diliyoruz. Daha nice yıllar diliyoruz Antalya Altın Portakal Film Festivali.
Evet.
Nice elli yıllar diliyoruz Altın Portakal'a. Teşekkürler ediyorum.
Kısa, kısa bir ara verelim, ardından Kırmızı Halı'daki heyecanı yansıtmaya devam edeceğiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkür.
ellinci Antalya Altın Portakal Film Festivali'nin kapanış töreninden gerçekleştirdiğimiz canlı yayınımız devam ediyor. Hemen konuklarımızı tanıtalım. Meryem filmin ekibiyle birlikteyiz. Filmin yönetmeni Atalay Taşdiken ve oyuncuları Mustafa Uzun Yılmaz, Derviş Deniz ve Zeynep Çamcı. Hoş geldiniz öncelikle.
Evet, ben ee, kadınlara öncelik hakkını kullanarak Zeynep'le başlamak istiyorum izninizle. Ee, Zeynep, Türk sinemasının genç oyuncularından, gelecek vadeden oyuncularından birisin. Bu gece ödül bekliyor musun diye sormayacağım. Burada olduğuna göre elbette beklemesin. Bu senin en doğal hakkın, harika da oynamışsın. Ee, ama ben daha başka bir şey soracağım. Ee, Türk sinemasının sultanının olduğu bir jüri izledi seni. Bu konuda ne hissediyorsun?
Çok güzel şeyler hissediyorum. Çok heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Ee, herkesin, e, yarışan, yarışmayan herkesin, bu yıl film gönderen de herkesin ayrıca eline emeğine sağlık diyorum.
Biz sinema için buradayız. Çok teşekkür ediyorum. Heyecanlıyım çok.
Evet, bu heyecan yüzünden okunuyor. Çok teşekkürler.
Hem çok heyecanlısın, hem çok güzelsin, hem çok gelecek vaat ediyorsun. Bu tamamen benim şahsi yorumum. Hemen sizinle devam edeyim Atalay Bey. Öncelikle heyecanlı mısınız? Ödül bekliyor muyuz? Bir onunla başlayalım.
Ee, heyecanlıyım. Ee, evet, ödül bekliyoruz. Ee, Meryem e, Antalya'da seyircinin çok sevdiği bir film oldu. Tabii jürinin e, kararını bilmiyoruz. İp, ipucu almadık ama hani e, çok sevildiğini düşünüyorum. Ben ödül alacağını düşünüyorum Meryem, Meryem'in.
Evet, bakalım biz de heyecanla bekliyoruz. Mustafa Bey, şimdi size de sormak istiyorum, bir ödül beklentisi var mı diye. Çünkü şimdi hep e, belli isimler konuşuluyor. En iyi yardımcı erkek e, ödülü için siz de adaylar arasındasınız ve hani oldukça da önde gidiyorsunuz diye biliyorum ben. E, ben de izledim filmi, çok beğendim bu arada. Ne düşünüyorsunuz ödül beklentiniz, beklentinizle ilgili neler söylersiniz?
Açıkçası genelde ben hiç böyle bir ödülle ilgili çok beklenti içerisinde olmadım. Ee, ama e, daha önce de söylediğim gibi bu şimdiki söylediğiniz şey benim için bir ödüldür. Ama doğal olarak tabii film için yani gönül ister ki bütün katılan e, filmler gibi biz de e, bol ödüllü <laughs> olalım isterim tabii.
Hemen size de mikrofonu uzatalım. Neler düşünüyorsunuz ellinci yıl Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde bu yıl sizin de yer aldığınız film yarışıyor, ulusal yarışma filmlerinden biri.
Çok güzel, görkemli bir festival oldu. Güzel de bir iş yaptık. Bahtı açık olsun.
Sizin filmde sesinizi duyuyoruz. Ee, saz değil mi? Saz çalıyorsunuz.
Cümbüş.
Cümbüş çalıyorsunuz.
Evet. Cümbüş çalıyoruz ve Neşet Ertaş'tan iki tane Neşet Ertaş anısına da rastladı. Biz Neşet Ertaş'tan önce çekmiş olmamıza rağmen vefatından. Neşet Ertaş'ın anısına olsun o iki türküde.
Buradan da selam olsun büyük ustaya.
Sayın Selam olsun. Evet. Neşet Ertaş.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Başarılar diliyoruz bu akşam için.
Başarılar diliyoruz. Bol şans.
Kolay gelsin.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Bol şans. Çok teşekkür.
Evet, e, kırmızı halıdaki heyecan artarak devam ediyor. Antalya Valisi Sayın Sebahattin Öztürk burada ve e, Antalya Expo Genel Sekreteri.
Merhabalar.
Merhabalar Sayın Valim.
Sayın Selami Gülay. Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Öncelikle ellinci yıl Antalya Altın Portakal Film Festivali'nin ellinci yılı duygularınızı alalım lütfen.
Ee, <clears throat> Türkiye'de elli yıl üst üste bir e, festivalin sürdürülmesi başlı başına bir başarı. Bunda şüphesiz bugüne kadar gelmiş geçmiş Antalya'nın bütün yöneticilerinin payı var. Kesintisiz bir şekilde mecburi kesintiler dışındaki yılları saymazsak elli yıl koca bir ömür, uzun bir zaman. E, Türk sinemasına verdikleri destekten dolayı ben gerçekten geçmiş yöneticilerimizin hepsini e, hayırla yad ediyorum. Gerçekten büyük bir başarıya imza atmışlar. Şimdi de bu sene kısmet oldu. ellinci yılda e, burada ciddi bir kutlama ve festival faaliyeti yürütüldü ve bugün kısmetse son gün.
Evet, heyecan dorukta.
Yaklaşık iki buçuk yıl sonra sizin e, Antalya'da yine sizin döneminizde Antalya Expo düzenlenecek.
Hay hay.
Bu da çok önemli.
Evet, evet.
E, daha önce de siz Erzurum Üniversiyat Oyunları'nın esnasında Erzurum'da görevliydiniz.
Evet, evet, evet.
Böyle büyük organizasyonlar denk geliyor. Bu şans mıdır, değil midir?
Bu kısmet, şans, hangisini kabul ederseniz ama bizim işimiz önemli olan kısmı başarıyla bir organizasyonu Türkiye adına sonuçlandırmak. Burada yapılacak organizasyonlar sadece Antalya'yı veya Erzurum'u ilgilendirmiyor. Türkiye'yi ilgilendiriyor. Türkiye'nin prestij projeleri bunlar ve başarıyla sonuçlanması herkesi gururlandırır. Erzurum bitti. Artık buna bakıyoruz. Tesadüf diyelim buna.
Peki. Selam Bey, sizden de çok kısa e, düşüncelerinizi alalım Antalya Expo iki bin on altıya dair.
Antalya, evet. Evet, Expo'nun başkenti Antalya olacak. Çünkü ilk kez bir Expo düzenleniyor Türkiye'de. Bu çok önemli bir gelişme Antalya adına. Hem sinema kenti hem de Expo'nun başkenti artık Antalya.
Ee, iki bin on altıda inşallah Türkiye ilk defa bir Expo'ya ev sahipliği yapacak. Bunu Antalya'da yapıyor olmak da ayrı bir heyecan verici bir durum. Sayın Valimin, Sayın Bakanımın desteğiyle, hükümetimizin desteğiyle Türkiye'yi en iyi şekilde tanıtmak için bir hazırlık yapıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun Türkiye'ye.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Size kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Evet, e, Türk sinemasının...
Merhabalar, hoş geldiniz. Buyurun sizi şöyle alalım lütfen.
Böyle alalım sizi. Merhaba, merhaba.
Merhabalar.
Merhabalar, Gülper Refi. Ee, öncelikle bir haftadır aslında sizinleyiz. Burada birçok film izledik. Nasıl geçti ellinci yıl Antalya Altın Portakal Film Festivali?
Vallahi şöyle söyleyeyim, ellinci yıl Yeşilçam'ın çok görkemli bir tekrar buluşmasıydı. Aynı zamanda görkemli ve hazin de bir vedasıydı. Çok tarihi günlere tanıklık ettik. Bunun tekrarı asla olmayacak. Onun için ben de bu, e, anlamlı günlerde eşimin anılmasından, onun Gurbet Kuşları filminin gösterilmesinden çok onur duydum. Aynı zamanda şu anda benim için yine çok anlamlı bir an, biliyorsunuz Behlül yanımda.
Evet.
Ve ben eşimle o film vasıtasıyla aşkım öyle tanıştım.
<laughs> Aşk-ı Memnu'nun Behlül'ü.
Ve çok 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 güzel bir insandı. Aradan Salih kaç sene geçti bilmiyorum. Gördüğünüz gibi ama işte o güzellik onların ruh zenginliği aslında.
Zaten şöyle bir şey var.
Ruh zenginliği.
Ee, buraya gelindiğinde seyirciler bazı oyuncuları alkışlıyor. Alkışladıkları isimlerden biri de Sayın Salih Güney.
Evet, teşekkür ederim.
Evet.
Bunun sebebi acaba Behlül müdür yoksa Yeşilçam'ın gelmiş geçmiş en unutulmaz isimlerinden biri olmanız mı?
Ee, yalnız Behlül olamaz tabii ki. Ee, yüzün üstünde filmim var. Herhalde bütün bunların karmasıdır. Ee, yani seyirciyle olan bizim bütünleşmemiz çok önemli. Yani çünkü bunlar parayla alınacak bir şey değil. Bu sevgi tezahüratı görüyorsunuz. Bence e, Türkiye'nin en zenginleri e, bizleriz bence. E, çünkü parayla satın alınmayacak şey alıyoruz.
Doğru.
Ee, sonuçta ellinci yılda özellikle Türk sinemasına damga vurmuş isimler bir araya geldi, bir araya geldi. Böylesine büyük bir birleşme oldu burada. Ne düşünüyorsunuz? Sizin de yıllardır birlikte mesaide bulunduğunuz arkadaşlarınızın birçoğu buradaydı çünkü.
Evet, birçoğu buradaydı. Daha çok olmalarını çok isterdik. Biraz düşündürücü ve üzücü esasında. Yani saymam gerekirse e, Tarık Akan, Cüneyt Arkın, Fikret Hakan, Müjde Ar, e, ne bileyim Hülya Avşar, Hülya Koçyiğit, yani bunların olmaması biraz üzücü. Çünkü bu bizim için çok önemli bir yıl. Hem Antalya Altın Portakal'ın ellinci yılı hem sinemamızın yüzüncü yılı. Dolaylı olarak onların da burada olmalarını çok isterdim. Fakat e, bilmiyorum, herhalde işleri vardı ama ne olursa olsun burada olmaları bence şarttı. Çünkü bir mesaj açısından Türk sinemasının yüzüncü yılı kutlamasından burada olmaları gerekliydi. Ben ona inanıyorum.
Yine de çok görkemliydi.
Yine de güzel, görkemli tabii.
Bu kadarı bile, bu kadarı bile çok görkemliydi. Bir daha tekrarı olmayacak. Onun için bunun bir parçası olduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum.
Doğru. Peki, çok teşekkür
Görkemliler.
Çok teşekkür ediyoruz.
çok teşekkür ediyoruz sizlere burada olduğunuz için.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Evet, kırmızı halıdaki heyecan devam ediyor.
Devam ediyor. Evet, konuklarımız gelmeye devam ediyor.
Davetlilerin sayısı gittikçe artıyor. Evet, Ramin Matin ve filmin ekibi.
Evet, Ramin Matin'le birlikteyiz. Öncelikle ve film ekibiyle beraberiz. Ee, şimdi hemen sorayım bakalım, ödül beklentisi var mı? Sizi yayına da aldık, konuştuk ama şimdi bu gece için neler düşünüyorsunuz? Heyecanlı mısınız?
Heyecanlıyız tabii ki ama daha önce de söylediğim gibi bakalım ne olacak, jüri ne karar verdi ona göre.
Peki diğer filmlerin hepsini izleme şansınız oldu mu?
E, yok, sadece bir tanesini izleyebildim geç geldiğim için, dolayısıyla bir şey söyleyemeyeceğim.
Hemen Emine Yıldırım'a mikrofonu uzatalım.
Evet. E, buradaki şık hanımlara da e, soralım. Ödül sizler tarafından bekleniyor mu? Siz ne düşünüyorsunuz?
Ee...
Buyurun, önce, önce siz konuşun bence.
Evet, İpek Türkan, hemen sizden alalım yorum.
Evet, yani biz aslında e, film gösterildiği gün çok güzel bir ödül aldık seyircilerden. Çok güzel tepkiler aldık ve çok mutluyuz. Aslında şu anda dönebiliriz hissindeydim ben. O yüzden bugün olması ya da olmaması gerçekten hiç önemli değil. Biz gerçekten çok mutluyuz şu anda.
Evet. Esra Bezen Bilgin. E, bu e, şimdi bu akşam hep isimleriniz konuşuluyor. En iyi kadın oyuncu içerisinde isimleriniz geçiyor. Sizin ödül beklentinizi alalım.
Aynı şeyleri düşünüyorum İpek'le. Böyle ödül beklentim yok. Çok güzel şeyler duyduk filmle ilgili. Ne mutlu. Çok güzel. Olsa güzel bir hediye olur. Olmasa da hiçbir şey olmaz.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz size.
Çok teşekkür ediyoruz.
Tebrik ediyoruz. Evet.
Bol şans diliyoruz. Filmin yolu açık olsun.
Alkışların e, yükselmesinden anlıyoruz ki Türkan Sultan buraya yavaş yavaş geliyor.
Evet, Türkan Sultan geliyor.
Az sonra bizim yanımızda da olacak Türkan Şoray.
Çok büyük ilgi var Türkan Şoray'a.
Evet.
Antalyalılar onunla birlikte aynı sinemada film izlemenin e, gerçekten ayrıcalığını yaşadılar.
Bak, evet, evet, tekrar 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 görüyoruz. Ve ya bu çok önemli. Şu an e, yani o şu temas, şu temas inan e, birçok şeye bedel.
Çok önemli. Aynen öyle. Ve Türkan Hanım,
Yani Az önce Salih Güney söyledi ya, en zengin insanlar biziz diye.
Herkesin eline dokunuyor, selamlaşıyor. Herkesin çok ciddi sevgi gösterisi var Türkan Şoray'a. Film izlenmeden önce de Türkan Hanım çıkıyor, herkesi selamlıyor. Ben yan yana izliyorum Antalyalılarla filmleri.
Evet. Sine... Ben açıkçası bir haftadır burada değildim. Sen takip ettin. Ee, jüri salona girdiği zaman kopan alkışı tarif eder misin bana?
Korkunç bir alkış kopuyor ama Türkan Hanım da, ben yanımda oturan mesela Antalyalılardan şunu biliyorum. Şahane bir insan, bize selam veriyor, bize sevgi gösteriyor diye herkes çok mutlu.
Evet, şu anda da şu anda da kalabalığı. Türkan Hanım, sizi böyle alalım lütfen.
Türkan Hanım buyurun, buyurun.
Canlı yayındayız.
Beyazlar içerisindesiniz, melekler gibisiniz bugün.
Buyurun.
Nasılsınız öncelikle? Şöyle alalım sizi şurada, şöyle lütfen.
Kameramız burada mı?
ellinci sene Antalya Altın Portakal Film Festivali'nin elli senesi.
Kameramız burada.
Sizin için çok önemli olduğunu biliyorum Antalya Altın Portakal'ın. Siz de sonuçta Türkiye için çok önemli bir isimsiniz. Duygularınızı almak istiyorum bu geceyle ilgili olarak.
Ee, gene hep birlikte tüm sinemaya gönül verenler e, bu gece buradayız. Ee, ben de film, buradaki sinemacılar kadar heyecanlıyım. Neticeler açıklanacak. İnşallah herkes mutlu olur.
Ulusal jüride başkandınız. Ee, nasıl geçti jüri değerlendirmesi? Ben daha önce de biz jüri üyelerini konuk olarak aldık. Hepsi bize çok uyumluyduk. Ee, çok anlaşan bir jüri oldu dedi. Siz neler söyleyeceksiniz jüri üyeleriyle ilgili?
E, jürideki arkadaşlarım hepsi başlı başına bir değer. Sinema bilgisi ve kültürüyle çok güzel bir dayanışma oldu. E, çok adaletli bir seçim oldu diye düşünüyorum.
Az önce buraya girdiğinizde alkışlar e, müthiş bir şekilde yükseldi. Ne hissediyorsunuz bu alkışlara? Evet, Murat Han oyuncu, o da burada.
E, yani sinemanın bizlere bahşettiği bir mucize bu.
Salih Güney az önce dedi ki en zengin insanlar biziz.
Öyle. Dünya, e, Harun hazinelere bedel. Bu bir tek bir kişinin sevgisi bile.
Çok teşekkür ediyoruz size.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Çok teşekkürler.
Buyurun.
Evet.
Evet, canlı yayınımız devam ediyor. Kırmızı Halı, Ali Düşen Kalkar ve Selen Uçer.
Ali Düşen Kalkar ve Selen Uçer.
Evet, şimdi artık filmi izledik.
Kutsal Bir Gün ekibinin oyuncuları.
Filmi izlemeden sizinle konuşmuştuk. Ee, nasıldı peki tepkiler, nasıldı, yorumlar nasıldı filme?
Her zaman olduğu gibi çok değişik <laughs> yorumlar var. Bir e, o taraf, bir öbür taraf. Olsun. Çok e, güzel burada olmak. Seyrettik. E,
Peki hemen ödül beklentisini soruyorum filmle ilgili.
e, filmle ilgili film için ödül beklentisi tabii oluyor. E, biz samimi bir iş yaptık ama devamı önemli değil. Onun dışında e, keyfini çıkarıyoruz buranın.
Ali Bey, size de Altın Portakal'ın ellinci yılı ile ilgili e, birkaç söz soralım. E, ne diyorsunuz? Türk sineması için gerçekten e, bu gece bir devrimdir. Bu gece bir e, kilometre taşıdır. E, en eski festival, en eski film festivali Türkiye'nin bu sene yarım asrı deviriyor.
Ne kadar güzel, yarım asır. Dile kolay ama elli yıl az bir şey değil.
Sanırım sinemanın sanayileşmesi için iyi bir adım. Ne kadar güzel rekor katılım olmuş ellinci yılda. İlk öneleme ile beraber altmış sekiz filmden söz ediliyor. E altmış sekiz bakış demektir bu. Bir o kadar da onu çarpın onlarla, yüzlerle söyleyiş demektir, nefes demektir. Sinema.
Doğru.
Kutsal bir gündeki oyunculuğunuz çok beğenildi. Bu hepiniz için geçerli. En iyi erkek oyuncu olarak adınız geçiyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Bir beklentiniz var mı bu konuyla ilgili olarak?
Hayır, beklentim yok. Verirlerse alır eve götürürüm.
Ve, ve kimse zaten verirlerse almam diyeni duymadım ben daha.
Evet. Ve onun için geldim.
<laughs> Doğru.
Çok teşekkür ediyoruz.
En büyük hakkınız. Çok teşekkürler.
İyi seyirler diliyoruz.
Sağ olun.
Hoşça kalın. Buyurun.
Evet. Kırmızı Halı'da evet Eşref Kolçak burada.
Evet, Kırmızı Halı yayınımız devam ediyor. Sanatçılar gelmeye devam ediyor. Antalya halkı ilgisini gösteriyor.
Eşref Kolçak da Antalya halkından kopamayanlar, alkışı yükselten isimlerden biri.
Buyurun Eşref Bey. Merhabalar, merhabalar.
Merhabalar.
Çok teşekkür ederim.
Merhaba.
Siz nasılsınız?
Göründüğüm gibi.
Harika gözüküyorsunuz, şahane gözüküyorsunuz.
<laughs>
ellinci Antalya Altın Portakal Film Festivali ile ilgili, bu geceyle ilgili duygularınızı alalım sizden.
Vallahi ben her her sene aynı duyguyu taşıdığım için yeni bir şey ilave ede- edecek değilim. Mutluyum.
Peki.
<laughs>
Çok teşekkür ediyoruz size.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi seyirler diliyoruz.
İnşallah, inşallah nice yıllara.
Nice yıllara, nice yıllara.
Sağlık içinde ama.
İnşallah. Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Buyurun.
Evet, e, Kırmızı Halı
Kırmızı Halı geçidi devam ediyor. Aslı Öymen, C N N Türk Pro- Program Koordinatörü Aslı Hanım.
Aslı Öymen, C N N Türk Program Koordinatörü Sayın Aslı Öymen bu
Yorucu bir haftaydı sizin için diye düşünüyorum. Değil mi Aslı Hanım?
ve Mahir Günşiray jürideki iki isimdi.
Ve Mahir Günşiray. Evet, ulusal jürinin iki ismi.
Arkadaşım, evet. Ee, evet.
Ben Aslı Hanım'a e, aramızdaki samimiyete, neticede beraber çalışıyoruz. Bu açık. Aramızdaki samimiyete, şurada biz bizeyiz. E, söylesenize kim aldı ödülleri?
<laughs>
Biz alamadık bir haftadır o tüyoyu Sinan.
Tabii ki söylemeyeceğim. <laughs> Ama birazdan zaten çok az kaldı. Birazdan e, e, söylenecek. E, çok çok uzun bir süreçti. Onu söylemek istiyorum aslında. Dün gece saat dokuzda başladık. ikiye kadar bir to- toplandık. Ondan sonra da bugün onda başladık. Kaçta bitirdik?
Saat altıda gerekçeler yazıyorduk.
Evet. Evet, yedide bitirmiştik. E, zor bir süreçti.
Nasıl bir deneyim oldu sizin için peki?
Tartışmalı mı?
Ee, çok zor bir deneyim oldu. Ee, sinema camiası çok büyük. Türk sineması oyuncularıyla, yönetmenleriyle, yapımcılarıyla, çalışanlarıyla çok büyük ve çok güzel bir camia. Ve hep güzel filmler var. Ee, bu yılda ilk filmler vardı. Beş tane ilk film vardı. Genç yönetmenler, oyuncular, tabii ki olgun e, oyuncularımız da var içerisinde. Onun için bunları konuşmak, tartışmak yani bizim için gerçekten çok zordu. E, zor dakikalar geçirdik ama mecburen bir tercih yapıyorsunuz. E, ama ben yani şu anda e, ödül alacak, almayacak bütün oyuncular ve sanatçılar adına kendim çok heyecanlıyım.
E, şimdiden alan almayan herkesi çok tebrik ediyorum. E, çok sevdiğim şeyler oldu.
Siz de aslında burada oyuncu olarak birçok kez yer aldınız. Yanılmıyorum değil mi? Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde gösterildi.
E, benim bazı filmlerim burada gösterildi, evet.
Ee, hangisi daha zormuş? Yani orada ödül bekleyen olmak mı, ödül veren olmak mı?
Ödül veren olmak daha zor. Ödül almak.
Aslı Hanım sizin için zor muydu?
Çok çok zordu gerçekten, çünkü insan haksızlık yapmak istemiyor. Ee, en önemlisi o. Hiçbir şey atlamak istemiyor. Çok ince, çok detay var, çok dikkate alınması gereken konu var. Ee, çok parametre var. Çok e, gerçekten zor bir şey. İnsan yani yanlış yapmaktan bir kere korkuyor, haksızlık yapmaktan korkuyor. Ee, onun için zordu.
Bir de biz sizi biliyoruz.
Ee,
Kanalda bir şeyi beğendirene kadar yani zor beğeniyorsunuz şimdi. Çünkü detaycısınız yani doğal.
Aslı Hanım çok zor beğenir. Kesinlikle öyle.
<laughs>
evet, burada da herhalde aynı titizliği gösterdiğimi söyleyebilirim. <laughs>
Ancak ben bir şey eklemek istiyorum.
Çok teşekkür
Tabii.
Yani bundan sonraki Altın Portakallar'da jürinin işinin çok daha zor olmasını dilerim. Ee, böyle on film değil, belki otuz tane filmin yarışmasını, e, bu böyle buraya sadece buraya başvurmak zorunluluğu olup da e, başka festivallere başvurduğu için buraya başvuramayan filmlerin de e, bu kural kalkarak buraya başvurmasını, dolayısıyla zenginliğin e, Türk sinemasının e, yani batısından doğusuna, e, sinemada e, gişe yapanından e, festivalleri dolaşan değerli işlere kadar çok daha büyük bir yelpaze içerisinde burada değerlendirilmesini talep ediyorum. Bunu çok istiyorum.
Evet, yönetmelik, tüzük bu gibi şeylerin tartışılması gerekiyor. Çünkü çok önce yapılmış şeyler bunlar.
Gerekiyor.
Bir elden geçmesi gerekiyor.
Değişebilir, değişebilir.
Evet.
Değişebilir. Evet, bu hep konuşuldu.
Aha.
Festival boyunca konuşulan başlıklardan biriydi. İnşallah e, bir dahaki senelerde bu da değişen konulardan birisi olur. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldınız.
Çok teşekkür ederiz.
Ben de e, herkesi çok tebrik etmek istiyorum. Kazanan, kazanmayan, yarışmış olan herkesi buradan e, canı gönülden tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz de sizi tebrik ediyoruz bu zorlu süreçten dolayı.
İyi seyirler diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, e, festivalin uluslararası yarışma jürisi başkanı Sayın Yeşim Ustaoğlu'nu görüyorum.
Evet.
Sayın Ustaoğlu, böyle alalım sizi.
Buyurun şöyle alalım sizi. Buyurun.
Lütfen.
Nasıl bir deneyimdi sizin için? Ee, sonuçta uluslararası jüri başkanıydınız. Bu biraz bizimle paylaşır mısınız? Bu geçen bir haftayı neler oldu, neler yaşandı?
Her şeyden önce güzel bir seçki vardı uluslararası bölümde. Diğer kısmı merakla bekliyorum ben de sonuçlarını. on film izledik. Onu da birbirinden farklı farklı özellikleri ve kapasitesi, değerleri olan filmlerdi. Hoş bir tartışma oldu aslında. Çok güzel bir jüriyiz hep birlikte. Beş bir jüri arkadaşım farklı ülkelerden. Ee, iyi bir tartışma yaptık ve sanırım güzel bir karar verdik hepimiz e, oy birliğiyle.
Sizin için nasıl bir deneyimdi? İlk kez Türk yönetmen uluslararası jüri başkanı oldu çünkü.
Evet, e, şöyle de bir şey var. Siz uluslararası festivallerde ödülle ödül almış bir isimsiniz. E, şimdi Bu sefer diğer taraftasınız.
Hı hı.
Hangisi daha zormuş?
Evet, ilk de, ilk defa yapmıyorum aslında jüri birçok festivalde, uluslararası festivallerde de en başkanlığını birçok festivalin.
Evet.
E, bu tarafta olmaz olmak biraz daha farklı aslında. E, mümkün mertebe çok e, dürüstçe yargılamak istiyorsunuz. E, bu e, işin mutfağından olmak sanırım biraz daha e, iyi bir tecrübe yargılarken de. E, doğru bir karar vermek e, çok önemli e, ama iyi olduğunu düşünüyorum ben. Hı hı.
Ve e, uluslararası yarışmanın jüri üyelerinden biri de Leyla Hatemi'ydi. Kendisini bir İran yapımı Bir Ayrılık filmiyle tanıyoruz ve e, Oscar kazanmıştı. Yabancı dilde e, en iyi film Oscar'ını kazanmıştı. Le, e, Bir Ayrılık filmi. E, would you prefer speaking in English?
No, in Turkish. Merhaba.
Turkish. Oh süper.
But <laughs> no, of course in English.
Valla tabii böyle bir an in, in English.
Yes, even in English I have a lot of problems, but let's go.
<laughs>
<laughs>
Okay. Uh, first of all, let's start with Turkish cinema. Uh, you have been here since one week and you saw some Turkish uh, movies as well. Uh, what, or maybe before you have already saw many of them. What do you think about it?
I was quite surprised by um, the first opening movie that we saw. It was a Turkish one. And um, I was really surprised because uh, it treated uh, a new, it has a new uh, look to the, f- I won't say fem- feminism, but to the female <laughs> human being and uh, uh, he, um, all he, the world that it might be around her. So, and very well treated and developed. And that was for me a surprise for a first feature filmmaker,
Hı hı. Ee, Leyla Hatemi burada izlediği ilk filmin e, bir Türk filmi olduğunu söyledi ve feminizme, kadın e, bakışına bir, e, farklı bir açıyla yaklaştığını, geliştirdiğini ve şaşırttığını söyledi. Ee, biz de kendisine devamı olarak İran sinemasına dair e, birkaç soru soralım. E, today Iranian movie is uh, Iranian films are uh, very well known in worldwide. Uh, what, what's the reason for that? What do you think about this situation?
because uh, we have a strong cinema. <laughs>
Uh, what, what makes Iran movies strong?
Uh, I think it's, um, it's most of it, it's due to our literature, because uh, we have a strong literature, and so we are used to this um, pictorial um, dialogue, and um, we could, uh, and we are, we are at the same time um, a discrete uh, nation, <laughs> I would say. So this, um, these two things, I think it uh, makes it something, something interesting.
Hı hı. Ben de Leyla Hatemi'ye e, İran sinemasının e, bu denli dünya çapında nam salmasının sebebini sordum. O da e, öncelikle İran'ın çok köklü Fars edebiyatına bağladı. Ardından da e, kuvvetli e, bir gizem yapısına sahip olmasına bağladı İran'ın. E, teşekkür ediyoruz kendilerine. Thank you very much.
Thank you so much. Thank you.
Teşekkür ediyoruz Yeşim Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet. E, Cennetten Kovulmak ekibi bu sene yarışan yapımlardan.
Evet, şimdi konuklarımız Cennetten Kovulmak filminin ekibi Ezgi Asaroğlu. Harika gözüküyorsun Ezgi'cim. Nasılsın?
Merhabalar. Sizi şöyle alalım.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Evet, e, Ferit Karahan yönetmenimiz ama ben Ezgi Hanım'dan başlayayım.
Ezgi'den başlayalım.
Ladies first diyoruz. <laughs>
Öncelikle hemen soruyoruz. Çok konuşulan filmlerden birisiydi Cennetten Kovulmak. Ödül beklentisiyle başlayalım hemen.
E, biz ödül beklentisiyle başlamadık. Sadece güzel bir film olduğuna inanıyoruz. Çok çalışıldı. İki sene e, oldu çekimleri biteli. E, biz de seyirciyle buluşmanın heyecanını yaşadık bu festivalde.
Nasıl bir deneyimdi senin için bu film Ezgi'cim?
Farklı bir deneyimdi. Çünkü e, şantiyede çekim yaptık her şeyden önce. E, insanın o atmosfer içinde olması e, birçok açıdan e, daha farklı sonuçlara yol açıyor. Bir de Ferit e, benim uzun zamandır yapmak istediğim e, şeylere izin verdi, beni serbest bıraktı. Mesela oyuncunun mekan içindeki rahatlığı için, oyuncu mekan ilişkisi için ben daha önceden çekim yapılan yerlere gidip kısa bir süre kalma e, taraftarıyım aslında. Çok faydası olacağını düşünüyorum. E, Ferit mesela e, bunda bir sakınca bulmadı, imkanları sağladı ve ben e, karakterimin yaşadığı evde biraz yaşadım. Dolayısıyla insan ait hissediyor. E, bu anlamda birçok şey öğrendik birbirimizden karşılıklı.
Yani bir deneyim, deneysel anlamda bir deneyim de olmuş oluyor. Öyle mi?
Evet, tabii ki ilk defa yapılan her şey gibi.
Peki e, Ferit Bey'le devam edelim.
Ferit Karahan filmin yönetmeni, Cennetten Kovulmak filminin. Ee,
Bu sene bu sene yarışan on filmden altısı ilk yönetmenlerin filmi. E, gerçekten çok genç bir yapı var.
Hı hı.
E, ve ödül alacak filmler arasından da bunlardan biri olması muhtemel gözüküyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
Em, Ya ödül konusu çok konuşmak istemiyorum açıkçası. Yani çok subjektif, yani jü- jürinin e, seçtiği, onların kendi beğenisine göre verdiği bir durum. Ama biz burada hani sadece on filme kalmak, seyirci, filmin seyirciyle buluşması zeminini bulması bu anlamda çok önemli benim için ve heyecan verici yani.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
çok teşekkür ediyoruz. Filmin yolu açık olsun, başarılar, bol şans diyerek size iyi seyirler diliyoruz.
Başarılar diliyoruz.
Hoşça kalın.
Çok teşekkürler.
Evet, Kırmızı Halı seremonisinin yavaş yavaş sonuna geliyoruz.
Sonuna doğru yaklaşıyoruz.
Ee, gelen insan sayısı ciddi anlamda azaldı ama bu sefer içeride heyecan yükseliyor.
Evet.
Birazdan ödüller açıklanacak. Antalya Altın Portakal'ın ellinci yılındaki ödüller.
Evet, saat geldi.
Düşünsene bu, bu gece ödül alan bir oyuncuyu, bir yönetmeni, bir sine-, sinemacıyı.
Evet, gerçekten. Tarihe ismi yazılacak, burada ödül alacak alan herkesin. Herkes çok heyecanlı, çok yorucu bir hafta geçti. Gerçekten çok güzel filmler izledik. Ee, Türkan Şoray'ın jüri başkanlığında, Antalya halkının desteğiyle. Ee, sonuçta artık birazdan ödüller açıklanacak. Şimdi söz nerede diyelim Sinancığım? Sahnede.
Sözü içeri bırakalım ama ondan önce ben e, birazcık seninle Antalya'yı konuşmak istiyorum. Sen bir haftadır buradasın, ben geldim gittim.
Buradayım, evet.
E, nasıldı salonda izleyicilerin tepkileri, e, festivale halkın katılımı?
<clears throat>
Sen daha iyi gözlemledin. Birazcık anlatsana.
Şimdi festival zaman zaman bir sürü olaylardan dolayı kesintiye uğramış ama şu çok önemli bir gerçek ki Antalyalıların bu yoğun sevgisi, bu ilgisi, kuyruklar oluşuyor Sinan. Yani kapıda ben de kuyrukta bekliyorum girmek için. Ciddi anlamda uzun kuyruklar var.
Sana yol vermediler mi? Bir dakika.
<laughs> Herkes hakkıyla giriyor içeriye. Ee, çok mutlu olarak izledim. Çünkü herkes çok ilgili. Sabahın körü kalkıp sekiz buçuklarda kalkıp sıraya giren insanlar vardı.
Peki, uyarıyorlar içeriden, e, başlamak üzere. Kısa bir ara verelim. Onun ardından tören başlayacak. Çok heyecanlı.
Evet.